Arkadaşlar ikinci bölümdeyim. Çok heyecanlıyım. Acaba minişimiz dondu mu? Bana. Acaba dondu mu? Evet, gidip buzdolabımızdan bakıyoruz. Minişimiz donmuş. Tam dondurdu mu dondurmadı mı bilmiyorum. Ama tatlı orada iyi misin? İyi misin? Çok soğuk. Sanırım dondum. Peki hemen bir baba bıçak. Tamam, ben bıçak alacağım. Bıçak alacağım. Evet, bıçak aldık. Ay, uzak tutayım şunu. Tam mı dondurdum hiç bilmiyorum. Sanırım tam dondurmadım. Bu ne? Çok sert. Evet arkadaşlar. Birazını söktüm minişimizi. Sökmedim. Ayaklarını sökmek üzereyim. Ne kadar zor olacak acaba? Birazdan almaya çalışacağım. Suyuna bakın. Bunun üstüne paten yapılır. Aa! Böyle. Sonrası. Evet, bunu burada çıkaramayacağız galiba. Aynen. Ha, aa, çok soğuk. Çok soğuk. Evet arkadaşlar. Bunu ben sanırım kendim donduracağım. Evet. Kendiniz başka videolarda kendi minişinizi dondurabilirsiniz. Böyle. Tabii düz tabak kullanın ve sakın bubble kafa kullanmayın. Yoksa kafası kopabilir. Evet. İşte minişim dondu. Evet. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bay bay.